Tomografi. Sık sık not düştüm. Bundan sonra ülkede C H P'yi konuşacağız diye. Öyle de oluyor ve olacaktı. Bunun pek çok nedeni var. Kimse kırılmasın diye zaman zaman ana sebeplerin etrafından dolaşıyorum. C H P ile ilgili durum çekilecek bir tomografide görülür. Ancak onu yapacak isim şu an yok. Parti iç içe geçmiş hesapların bileşkesi konumunda. Çözülmesi de çözümü de zor bir problem artık. İş yeni partiyi kurmaya kadar gider. Uzaktan bakınca çıplak gözle bile parti içindeki kapışmayı görmek mümkündü. Ana eksende kapışanlar Alman ve İngiliz ekolleriydi. İşte bu noktada pek çok isim önemli kavşakları kaplamakta. Mezhepsel yaklaşımsa kimsenin dokunmak istemediği bir koordinat. Maalesef gelişmeler bu kulvar üzerinden ilerlemekte. Tepede kavga büyük olunca bu Kemal Bey'e, İmamoğlu'na, medyaya, gazetecilere, vekillere, partinin eski ve yeni güçlü isimlerine yansımakta. C H P iki parça halinde gidemez. Gidemeyeceği için Kemal Bey'den görevi bırakması istenmekte, o da bırakmıyor. İşte bu partiyi dağıtmakla kalmıyor, gücünü de ortadan kaldırıyordu. Kaçınılmaz olarak kaosu getirmekteydi. Atatürk üzerinden, Cumhuriyet üzerinden, laiklik üzerinden, Altı Ok üzerinden kaybedilen sayısız seçim üzerinden yapılan tartışmalar asla ve katta gerçekte yaşanan mücadelenin nedenini anlatmaya yetmiyordu. Bunları siper olarak kullanıp karşılıklı kılıçlar çekiliyordu. Önemli olan C H P'nin dünya üzerinde nerede duracağı, kimin yanında yer alacağı ve Türkiye'ye nasıl bir elbise biçmek istediğiydi. Bu içerideki kavgayı alabildiğince büyütüyordu. Kemal Bey, İmamoğlu'na geçit verirken ve Canan Kaftancıoğlu'ndan destek alırken günü geldiğinde adayları olan ismin küresel çapta karşılarına dikileceğini bilmiyordu, kestiremiyordu. Şimdi yaşanan buydu. İmamoğlu da kurduğu ve etrafında örülen ilişkiler yumağıyla İstanbul'u kazanan isim değildi artık. Benim gördüğüm İmamoğlu içeride önünü kesmeye yönelik adım atanların hamlelerini boşa çıkarmak için dışarıdan destek arayışını sürdürüyordu. Bunu da bir eli dışarıda olan güçlü odakları uzanabilen isimlerle görüşerek gerçekleştiriyordu. Peki bu nereye kadar sürecekti? Gelin ona bakalım isterseniz. Rusya'nın Ukrayna'ya girdikten hemen sonra başladığım ve hiç vazgeçmediğim noktaya şu an dünya üzerindeki pek çok akıllı isim geldi. Savaş büyük bir kurguydu. Bu noktada A B D'nin varlığı, egemenliğinin sürüp sürmemesi ve yeni denge söz konusuydu. Kurgu tam hızla gidiyor. Dün de yazdığım gibi vites artırma ihtimali var ve bu bizi çok ama çok ilgilendiriyor. C H P'yi de.
Mart iki bin yirmi ikide Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Ukrayna'daki krizin ardından bir açlık kasırgası ve küresel gıda sisteminin erimesi konusunda uyarıda bulundu. Oysa sorun aşılamayacak ölçüde değildi, ancak uyarı önemliydi. Tedarik zincirlerinin aksamasıyla gıda, akaryakıt ve gübre fiyatlarının fırladığını söyleyen Guterres, bunun en çok yoksulları vurduğunu söyledi. Dünya genelinde siyasi istikrarsızlık ve huzursuzluğun tohumlarını ektiğini de sözlerine ekledi. Doğru mu? Yüzde yüz. Ukrayna'daki savaş jeopolitik bir ticaret ve enerji çatışmasıdır. Bu büyük ölçüde A B D'nin Avrupa'yı Rusya'dan ayırmaya çalışmasıdır. Washington'ın Avrupa Birliği'ne daha fazla zarar verip birliği kendine bağlama çabasıdır. Rusya'ya yaptırımlar uygulayıp iki gücün bir eksende buluşmasını önleme stratejisidir. Ekonomist Profesör Michael Hudson, geçtiğimiz günlerde savaşın nihayetinde Avrupa ve Almanya'ya karşı olduğunu belirtti. Yaptırımların amacı Avrupa'nın Rusya ve Çin'de yatırımlarının artmasını frenlemek ve biçmektir. bin dokuz yüz seksenlerden beri neoliberal politikalar A B D ekonomisinin içini boşalttı. Üretim tabanı ciddi şekilde zayıflamış olan A B D'nin hegemonyasını sürdürmesinin tek yolu Çin ve Rusya'nın altını oymak ve Avrupa'yı zayıflatmaktır. Kuzey Akım ikinin patlatılması buydu. Başka açıklaması yoktu. Yani Profesör Hudson aylar sonra benim bulunduğum noktaya geliyordu. Devam. A B D Rusya'ya yönelik yaptırımların nasıl sonuçlanacağını önceden biliyordu. Aksi mümkün değildi zaten. Dünyayı iki bloka bölmeyi istediler. Bir tarafta A B D ve Avrupa olacak, karşıda ise asıl aktör Çin yer alacaktı. Rusya Avrupa Birliği ile savaştığı için Çin'e yakın da olsa gizli görevi gereği ortada duracaktı. Durum aynen böyle ilerliyordu. Soğuk Savaş'ta aralıksız körükleniyordu. A B D'li politika yapıcılar Avrupa'nın en yüksek enerji ve gıda fiyatları nedeniyle harap olacağını en başından hesap ettiler. Küresel güneyde de gıda ithal eden ülkelerin artan maliyetler nedeniyle zarar göreceğini de biliyorlardı. En çok dalgalanma enerji ve gübre fiyatlarında yaşanıyordu. Avrupa'nın, hatta Çin'in en zayıf noktası kaşınıyordu. Borç, bağımlılık, enflasyon sarmalında bir kurgu sahneye konuluyordu. Hedef Avrupa'nın kesin olarak Çin'le temasını azaltması ve küresel iddiasından vazgeçmesiyle ilgiliydi. A B D'nin oyun planı buydu. Gelelim bizi ilgilendiren bölüme. Eğer A B D Avrupa'nın çöküşünden emin olmazsa, küresel rekabetten çıkmak istediğini görmezse, büyük ihtimalle ya Karadeniz kıyılarında ya da Avrasya'da savaş yön değiştirecek ve büyüyecekti. A B D Çin'le dengeyi bulurdu. Çin de bunu isterdi. Ancak Çin'in geleceği Avrupa Birliği ile kuracağı ilişkinin boyutlarına bağlıydı. Washington ne yapıp edip bunu kesecekti. Kararlıydı. Yaptılar da zaten.
Eğer ufukta Türkiye'yi de etkisine alacak bir ikinci savaş, gerginlik, tansiyon yüksekliği planlanıyorsa Türkiye bu süreçte kesinlikle ve kesinlikle Başkan Erdoğan'la gitmek zorundaydı. Başkan Erdoğan emekli olsa bile, süresi dolsa bile, görmesek bile, dokunamasak bile Türkiye derin devleti bu formatta ilerleyen C H P'ye geçiş izni vermeyecekti. C H P'deki sürtüşmenin küresel boyutu olduğu gibi içe bakan yönü de vardı. C H P'de suların durulmayacağı, küresel ölçekte etrafımızdaki gerginliğin artmasından belli. Avrasya Karadeniz sakinleşmeden C H P sakinleşemez, rahatlayamaz, kimse de görev bırakmaz. C H P'de düğüm üstüne düğüm var yani. Dıştan bakınca farklı, içten bakınca farklı C H P vardı. Kavga bu nedenle şiddetliydi. Not: Cargill, Archer Daniel Midland, Bunge ve Louis Dreyfus gibi küresel tarımın küresel oyuncuları gıdadaki kurguyu eksiksiz yerine getirmekteydiler.